Beş Dakikada Geziyorum kanalına herkese merhaba. Yeni bir lezzet gezi videoma hoş geldiniz. Son bir, bir buçuk sene içerisinde tekrar gitmek istediğim restoranları sizler için derlemek istedim. Umarım güzel bir video içeriğiyle karşınızda olurum. Video başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler. İlk mekanımız Akhisar'da bulunan Yıldız Katmer. Ege bölgesinde katmer tuzlu yapılıyor. Normalde alışkın olduğumuz tatlı katmerden farklı. İlk tuzlu katmerimi burada yedim. Açıkçası bu kadar büyük bir lezzet patlaması beklemiyordum. Hem katmerin inceliği, hem peynirin tadı, maydanozla ve yumurtayla beraber karışımı gerçekten çok efsane oldu. Dolayısıyla bu lezzet benim aklımda kalan ve uzun zamandır gitmediğim ve tekrar gelmek istediğim lezzetlerden, mekanlardan bir tanesi. Burada katmer taze hazırlanıyor. Katmeri meşhur olan bazı yerlerde ise katmer evvelden hazırlanıp sarıp getirildiğini gördüm. Burada öyle bir olay olduğunu düşünmüyorum. Katmerin üzerine çok güzel bir tulum peyniri rendeliyorlar ve bu gerçekten çok efsane bir lezzet katıyor. Katmeri yerken çıtır çıtır sesler geliyor. Ağzınıza peynir eriyor. Şu anda görmüş olduğunuz bu tabaktan önüme koysanız en az üç tanesini hemen gömerim. Akhisar'a gelmişken bir sonraki lezzet olan Akhisar Şölen Kokoreç'e gidelim. Burası da benim unutamadığım lezzetlerden bir tanesi. Kokoreç aslında çok sevdiğim bir tat değil. İstanbul'da yerim, Ankara'da da yerim. Ama buradaki yedikten sonra inanın İstanbul ve Ankara'daki lezzetleri beğenmez oldum. Burası ayrı bir olay. Gerçek Ege, Ege kokoreçi ve süt kuzusunun tadını burada çok iyi alabiliyorsunuz. Buraya da sırf kokoreç yemek için gelmek istiyorum. Akhisar'a geldiğinizde hem Şölen Kokoreç'i hem Yıldız Katmer'e mutlaka uğrayın. Bu arada bu mekanlardaki fiyatlar konusunda son bilgim olmadığı için size de belirtmedim. Umarım tekrar gidersem ayrıca belirteceğim. Şimdi Bursa'ya uzanalım. Bursa'da ayrı bir olay var. Kebapçı İdris. Eskiden pideli köfteye burun kıvırırdım. İskender varken bu lezzet iyi olmaz diye düşünürdüm. Ama burayı yedikten sonra bu fikrim tamamen değişti. İskender'den daha başarılı bir lezzet. Daha güzel. Köftelerin sulu olması, yoğurdun tadı, tereyağının başarısı, patlıcanla ve sosla beraber uyumu gerçekten çok eşsiz bir lezzet. Buraya tekrar gelip bu köftenin tadına bakmak istiyorum.
Sırada ise Adapazarı'ndaki köfteci Erdoğan var. Biraz köftelerden gidelim. Bence burası gizli kalmış lezzetlerden bir tanesi. Aynı zamanda hem kasap hem üretici olan mekan sizlere bu güzel sofrayla karşılık veriyor. Bu lezzetlerin hepsi gerçekten çok başarılı. İkram olarak gelen bu lezzetler önden sizi bir acıktırıyor. Gelen köfte ve etle de zaten son vuruşu yapıyorsunuz. Köftenin fiyatı biraz fazla pahalı olsa da bu lezzete değer. Adapazarı Kazımpaşa'da yer alan bu mekanı gelmenizi ve yemenizi öneririm. Adapazarı'ndan Antalya'ya gidelim ve Volkan Şişkadir'in yerine uzanalım. Burada her ne kadar burası köfteci olsa da burada unutamadığım lezzet piyaz. Farklı yerde piyaz yemişimdir ama buradaki gibi hiçbir yerde yemedim. Buranın sirkeli ve kendine özel tahinli sosu, soslu piyazı tam bir efsane. Köftesi de güzel. İkisi de beraber çok uyumlu oluyor. Piyazı tam bir efsane. Şu anda olsa kaşık kaşık gömerim. Gerçekten bu tat unutulmaz. Size köfteleri de göstereyim. Eğer gelirseniz böyle bir sunumla size köfteleri veriyorlar. Bu domatesler de bence akılda kalan lezzetlerden bir tanesi oldu. Antalya'ya gelince domates yemeden tabii ki olmaz. Ve sıra geldi Çorum'a. Çorum'da başka bir Kadir Usta'ya geleceğiz. Tandırcı Kadir Usta. Bu lezzet de açıkçası çok beklenmedik bir zamanda ortaya çıktı. O yüzden aklımda kaldığını düşünmekteyim. Mekan zaten iyi olacağını içeri girerken direkt anlıyorsunuz. Hemen sizi tezgah karşılıyor. Hem etler hem de piştiği fırın sizlerle beraber.
Bunlar meşe odununda. Ee, sabah meşe odununu yakıyoruz yedi buçuk gibi. Kor haline düşüyor bunlar. Kor haline düşürdükten sonra pişirmeye başlıyoruz. Ocağımız burası.
Burada mı pişiyor?
Evet. Ortada şiş var, bir tane milimiz var.
Hmm.
Şişler halinde şu şekilde.
Anladım.
Şişlere takıyoruz. Burada dinlenme yeri var. Burada etler dinleniyor. Burada da servise çıkıyoruz.
Anladım. Hızlıca mekana bakalım. Ortam nasılmış? Önümüze gelen lezzet ise bu. Kemiklerinden tamamen ayrılmış güzel bir ekmekle beraber gelen sulu sulu etler. Bu lezzet gerçekten buraya sizi getirir. Şimdi ise sizi Çorum yakınlarında Merzifon'a götüreyim. Merzifon'da Rumi Usta'nın yeri. Buranın aslında birçok lezzeti var ama ben hususi olarak bir şey yemeye geldim. O da keşkek. Keşkek normalde hep yancı olarak bilinir ama burada ana yemek olarak da yiyebilirsiniz. Çünkü içerisinde o kadar fazla et var ki bu sizi doyuracaktır. Hem salçalı sosu hem de etin kıvamı muhteşem. Buraya bunun için tekrar geleceğim.
Merzifon'dan çıkalım, Kütahya'ya gelelim. Kütahya'nın sanayi lezzetlerinden Bereket Köfte Salonu'na geldik. Burayı da açıkçası çok random ve tesadüf olarak buldum. İnternette gezerken sanırım bir gezginlerden bir tanesi önermişti. Hatırlamıyorum kim olduğunu. Ee, gene yolum Kütahya'ya düştü ve buraya gelmek istedim. Ve geldiğinizde bu güzel manzara beni karşıladı. Bunun tatlıları köftesinden bence daha başarılı. Her tarafta kabak tatlısı var. Buranın köftesi başarılı. Açıkçası Bursa'daki pideli köfte gibi ama tereyağı daha başarılı Bursa'dakine göre. Köftesi de aynı şekilde lezzetli. Fazla ekmekli olsa da bence burası güzel bir köfte. Ama esas lezzetler burada. Kabak tatlısı inanın yediğim en iyi kabak tatlısıydı. Hem tahinle beraber hem pişmesi derecesiyle beraber tam bir efsane. Şimdi ise Karadeniz'deyiz. Giresun Espiye'de bulunan Kukul Pide. Buranın farklı bir hikayesi var. Kukul Pide'nin esas kurucusu vefat ettikten sonra üç oğlu yollarını ayırıyor ve farklı farklı yerlerde bu işi yapmaya devam ediyorlar. Burası bildiğim kadarıyla ortancı oğlunun yeri. Büyük abi Amerika'ya gitmiş, orada bir pideci açmış. Küçük olan ise Bursa'da Kukul Pide salonunu orada devam ettirmiş. Açıkçası hem Bursa'dakini yedim hem buradakini yedim. İkisi de çok başarılı ama burası tabii ki esas yeri bence. Önünüze gelen lezzet bu. Ben kıymalı yumurtalı istedim. Kapalı bir şekilde. Bir defa görüntüsü çok iştah açıcı. Aynı zamanda çok ince. Kıyması çok dolgun ve çok lezzetli. E, bu pideyi yemeden önce üç tane daha pide yemiştim. Bu dördüncüsüydü ve bunu da hepsini yedim. Çünkü o kadar başarılıydı. Buraya gerçekten tekrar gelip bu lezzeti yemek istiyorum. Şu inceliğe bakar mısınız? Manisa Akhisar'a başladık. Manisa'yla bitirelim. Manisa'da da farklı lezzetler var. Ve ilki Manisa'da bulunan, çarşıda bulunan Aşçı Ahmet. Önce tezgaha bakalım. Tezgahta günlük çeşitli çeşitli yemekler var. Esnaf lokantası olduğu için her gün farklı bir lezzet çıkıyor. Ben ekşili köfte yemek istedim. Ustamız yanlış anlamış. Bana önce kuru köfte gönderdi. Ama kuru köfte çok başarılıydı. İnanın yemeğe doyamadım. Tabii ki ekşili köfte istediğim için onu da yemek istedim. İkisini de arka arkaya gömdüm. Etleri bir defa çok yumuşak. Nasıl bu kadar yumuşak olabiliyor anlamıyorum. Aynı zamanda hiç kokmuyor. Tamamen etin tadını alabiliyorsunuz. Bence iyi bir işlemden gördüğünü gösteriyor. Ekşili köfte ise tam usulünde olması gerektiği gibi ekşisi yerinde, meyhanesi güzel. Köfte yağ gibi akıyor. Burayı da unutamıyorum ve tekrar gelmek istiyorum.
Kapanışı ise Gülcemal'le yapayım. Burası Manisa Kebapçısı. Burada çok enteresan farklı bir olayla karşılaştım. Normalde köfte güzel bir köfte ama burada beni etkileyen köftenin is tadı oluyor. O kadar güzel bir ağaç kokusu, isi köfteye verdiriyorlar ki inanın bu isi başka bir yerde alabileceğimizi düşünmüyorum. Öncelikle yapılışına kısaca bakalım. Köfteler pişerken ekmekler üstünde ısıtılıyor ve kesiliyor. Sonrasında soslanarak, yoğurtlanarak önümüze gelecek. Ve gelen lezzet bu. Köfteyi yerken tereyağıyla beraber o is tadı ağızda mükemmel bir tat uyumu yaratıyor. Bu is tadı için de buraya gelip bu lezzeti tatmak istiyorum. Bu videoyu açıkçası iki bin yirmi dört planları yaparken gezi rotalarımı oluşturmak için kendime hazırladım. Bu lezzetleri tekrar tatmak için kendi rotalarımı oluşturacağım. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler.